Dün gece çekilen efendim dumanı daha üzerinde olan haberlerimizle devam edelim. Bu haber turunda sahnelerde giyilen kıyafetleri görünce utanıyorum diyen bir şarkıcı var. Senle de bu konuyu konuşalım istiyoruz ve önce izleyelim.
Olur olur tabii.
Yeni yıl telaşı. Ee, ne ne yapsak, ne plan yapsak onu kararlaştırıyoruz Müge ile.
Var mı plan yapıldı mı?
Valla büyük ihtimal evde olacağız gibi aileyle. Ee, evde geçireceğiz gibi yılbaşını.
Yurt dışı planı falan. Hani Müge Hanım istiyor mu ya da
Yurt dışı planı yurt dışı planı Müge şey yapıyor, soruyor ne yapsak ne etsek diye ama bakalım belki bir arkadaşlarımız e, Anıl'la Pelin e, onlar böyle bir plan yapmak istediler yurt dışı. Onlarla görüşüyoruz. Belki uyarsa programımız onlarla katılacağız.
Oluyor öyle şeyler, oldu. İnşallah bir daha olmaması dileğiyle. Biz de tabii istemezdik öyle oraya gelsin. Kaldı ki bu zaten e, çok başka bir yerden herhalde sizi haberdar ettiler. Bakalım inşallah yaşamayız öyle bir şey yani. Biz de böyle bir şey istemiyoruz. Çocuk büyüyor, çocuk biz de büyüsün istiyoruz. Amin. İnşallah hepimiz için yani cümlemiz için. Dediğim gibi öyle bir şeyle zaten insanları da meşgul etmek istemeyiz kimsenin. Ee, yani kafasını ekstra, <laughs> ekstra bir yoğunluk vermek istemeyiz. O yüzden e, onu da geride bıraktık. İnşallah iki bin yirmi üçte artık hem işimize odaklanıp hem ne bileyim memleketimize daha fazla nasıl faydalı oluruz. Ona, ona kafa yoracağız biraz yani.
Paris'teydiniz. Nasıl geçti Paris tatili?
Çok güzel geçti. Ee, güzel yani böyle hiçbir şey düşünmeden tatil yapmak iyi geldi.
Evet, müzeleri gezdik bol bol. İşte yani çok tatlı bir tatlı seyahati, güzel yemekler yedik, müzeleri gezdik, etraf güzel, çok soğuk.
Çok soğuktu. Eksi iki dereceydi.
Çok soğuk, acayip. Acayip.
Evet.
Soğuk.
Çok çok üşüdük. <laughs>
Sizin hatta e, Fransız aksanıyla İngilizce konuştuğunuz bir posta geldi aslında.
Evet aynen yani şöyle ben biliyorsunuz Fransa'da büyüdüm. Annem babam da çok dalga geçerdi Fransızların İngilizce konuşmasıyla ben küçükken, biz Paris'te yaşıyorken ve hep evde onları e, taklit ederlerdi. Oradan hatırlıyorum. Oradan bir kulak dolması oldu, öyle oldu iş.
Ben düşerken yükseklerden uçurumlara, aşkım tuttu ellerimden ummadın ayrı.
Ben herhalde e, çok fazla e, kapalı olan sanatçılardan bir tanesi benim herhalde. İnanın diyorum ki eğer e, sanatçı olmasaydım bazı sosyal medyalarımı kapatırdım. Gerçekten bazen çok utanç verici şeyler görüyorum sanat adına. Lütfen diyorum, buradan sesleniyorum. Bedeninizi değil sesinizi açın.
Lara iddialı bir laf etti.
Bedeninizi değil, evet bedeninizi değil sesinizi açın diyor Lara. Ve sahnelerde giyilen kıyafetleri görünce utandığını belirtiyor.
Ya şimdi Lara da benim çok sevdiğim bir kardeşim. Ee, çok da önemli bir müzisyen, bir annenin babanın evladı zaten. Ee, Lara'nın gerçekten performansına ve ses rengine söyleyecek bir laf yok. Aslında doğru noktalara değiniyor. Yani ama şartlar neye gerektiriyor onu bilmiyorum. Ama genelde
Sen peki görünce şaşırıyor musun meslektaşlarının sahne kıyafetleri?
valla pek erkeklerde böyle <laughs> açıp saçlarını görmediğim için yani kadınlar içindir.
Kadınlarda.
Ee, her şeyin adabı, usulü yerinde olması gerektiği kadar olması bence önemli olan. Ee, tam görsellik de önemli. Ne kadar ses e, iyi olsa da falan.
Hı, tabii.
Ama dediğimiz gibi işte o olmasa meraklılar da herhalde bu <laughs> açık saçık yerlere de çok tercih ediyorlar. Hmm. Yine insanlar tercih ediyorlar. Ee, ama ben kanımca bana varsa Lara'nın dediğine katılıyorum ben.
Hı.
Ee, ses olarak, müzik olarak, sanat olarak ve müzik bilgisi olan bir kardeşim. Bence doğru söylüyor yani. Eğer ki bu mesleği yapıyorsan önce sesinle bir yere gel. Bir de sesin çok iyi olup da yine buna ihtiyaç duymayıp da bunu yapan insanlar da var.
Sonra da şovunu yap.
Buna da ben bence gereksiz buluyorum ya.
Aman ben de geride kalmayayım diyor onlar da.
Ya, ya geride kalmıyor da yani bir insanın da e, bir namahrem vardır.
Eksik kalmayayım.
Yani bizim bildiğimiz ailede. Bu bir eşine özel olsun yani bir şort giyersin, bir işte evde giyeceğin bir tarz kıyafet vardır. Bu, bu senin eşin alanında milyonlarca insan seni görmesine gerek yok bu halde.
Ama en fenası sesi yok. Repertuarı oradan buradan şuradan.
Evet.
Ondan sonra arkasında altı kişilik bir koro.
Hı?
Önde de sıkıştığı yerlerde seyircilere mikrofon uzatma.
O, o açısın saçısın zaten.
Hayır, onun açılıp <laughs> bak onun açılıp saçılması daha da bana.
O, onu yapan insan açılsın saçılsın. Çünkü ses de yoksa altı, altı, altı kişi de vokal arkada okuyorsa yapacak başka bir şey yok ki onun. Zaten açılması lazım yani.
Evet, artık vokaller.
O orada ne işe yarayacak diyor.
Orada ne işe yarayacak? Bari o işe yarasın. Yani belki onu demeye çalışıyordur.
O şöyle söylüyor. Bugün de böyle.
Bugün de böyle şöyle.
Senin
Telefonum olsa ben şimdi at atacaktım Instagram'a. Bugün de böyle diye vallahi.
bugün, bugün çok sevdik, bugün de böyle.
Onu sevdik o espriyi.
Vallahi.
Devam edelim turum. Farah, Farah ne kadar sempatik, ne kadar tatlı değil mi?
Sakin,
Çok doğal ya.
Evet.
Çok da çok da büyük bir oyuncu.
tatlı. Çok iyi bir oyuncu.
Çok önemli bir oyuncu.
Çok iyi bir oyuncu.
Muhabir arkadaşımızın saçına taktı.
Ama e, muhabirin <laughs> sorması gereken para soruyor. Yani muhabir cevap alması gereken para galiba saç ekim şirketi kuracak.
Evet.
Niye ben de ektirmedin diye mi sorması lazım.
Aslında muhabirin, muhabir
Ben de ektirdim abi yani mesela.
Sen de
arkadaşımız.
Ben de ektirdim ben.
ektirdin değil mi?
Bende protez vardı.
Evet.
Evet.
Covid on dokuzun bana en yararlı dönemi bu oldu.
Ee,
Saçlar.
Tabii protezi çünkü o e, protez kullandığım dönemlerde iki haftada bir gitmeniz gerekiyordu.
Evet.
evet.
Yıkıyorsun çünkü, değil mi?
Ünitenin değişmesi gerekiyor. Buraya böyle yapıştırma olduğu için iki haftada bir girip değiştirmen gerekiyor.
Evet.
İki, senede iki tane alıyorsun. İşte dezenfektan yapılıyor, ediliyor.
Evet.
Abi Covid on dokuzda bu her taraf kapandı. Güzellik merkezi kadınlar ne hale geldi bilmiyorum.
Protezler
Evet.
Biz erkekler yani bir gün baktım iki ay geçti sabah bir yanım bu taraftayım.
pirelenmeye başladı.
Bir, bir gün kalktım Hilal bir ben kör oldum dedim. Baktım gözünün önüne geldi. Ya dedi Allah dedi canını almasın. Git dedi çıkart şunu dedi. Çıkarttım ondan sonra komple sıfır sakal makal tıraş oldum.
Evet.
Gittim saç ektim. Sevgili Ertem Şener var dedim. Ertem'in eşi Gülşen'in orada.
Evet.
Hı.
Ektim.
Covid'in en yararı o oldu. O iki yılda kendi kendine uzadı uzadı. O dertten kurtuldum yani. Bir erkeğin zaten bir erkeğin en büyük özel şeyi saçtır.
Evet.
Ha.
Bunlarla kurtuldum çok şükür, darısı <laughs> herkesin başına.
En iyi, çok iyi olmuş.
Ha rahatladım valla.
Bazılarında hiç çıkmıyor biliyorsun. Ektirse bile çıkmıyor.
altı bin üç yüz grif aldılar enseden benim.
Ay saatler sürüyor değil mi?
Tabii tabii. Ha, sabah sekiz buçuk dokuz operasyona girdim. Akşam on on birde yani on iki on üç saat falan sürdü tabii.
Of of of.
Tabii tabii.
Aslında biraz evvel Farah Zeynep Abdullah röportajında Farah'ın muhabir arkadaşımıza sorduğu soru daha ilginç muhabir arkadaşımızın Farah'a sorduğu sorulardan. Değil mi? Saç, ekim birçok kişinin ilgisini çeken bir şey.
Paranın soru soru.
Ve kız diyor ki bir de röportajı kaynatmak çok da fazla soru gelmesin diye bir taktik deniyor ama sempatik duruyor, gıcıklanmıyor yani.
Hayır, şöyle söyleyeyim. Taktik.
Yok yok falan.
Ama ben sana <laughs> söyleyeyim mi? Muhabire o kadar üst üste sormuş ki sanki muhabir biraz gıcıklanmış gibi geldi bana.
Ben saçı... Muhabir gıcıklanmış tabii.
<laughs>
O da ona özel hayatla ilgili soruyu sert bir şekilde yönetiyor yani.
Evet.
<laughs> İyi bir tartışma çıkmamış.
Devam edelim. Yok. <laughs> Devam edelim.
Bu kadar.
Bitti.
Bugün de böyle.
Bitti mi? <laughs> Bugün de böyle.
<laughs> Bugün de böyle yani. Bugün devamı yok yani. Bugün de böyle yani.
Çok iyi değil miydi ya?
Yapacak bir şey yok. <laughs>
<laughs>
Evet.
Bugün de böyle olsun.
Biz devam ediyor sandık. Peki diğer haberimize geçelim.
Evet.
Dün öğleden sonra saatlerinde bir haber düştü. Önce biraz bakındık edindik ama ne yazık ki yeni başlayan bir evlilikte biteceği sinyallerini veriyor sevgili izleyiciler. Oyuncu Burcu Binici ve rapçi Tankurt Manas nikah masasına oturmuştu Eylül'de. Evlendikten birkaç gün sonra evdeki badana rengi yüzünden bir kriz çıktı. Ayrılık noktasına geldiler. Yakınları onları tekrar bir araya getirdi. Fakat bu kez boşanıyorlar haberi dün itibariyle sosyal medya, bugün de gazetelerde var. İddiaya göre bu kez krize şu neden olmuş. Burcu Binici eşi Tankurt Manas'ın cep telefonunda Gamze adlı bir kadınla yazışmalarını yakalamış. Ve bunun üzerine bir kriz, bir sıkıntı ve sonrasında evleri ayırmışlar. Daha Eylül'de nikah masasına oturmuşlardı.
Bu kez bitmiş.
Evet, bu kez geri dönüşü yok.
Yani bu sefer badanadan değil, Gamze'den dolayı oldu.
<laughs> Bu
Çünkü
Evet, evet.
kez, bu kez badanadan dolayı değil, doğru
tabii Gamze olunca iş tabii
Zaten
söylüyorsun.
ki falan.
Ferman badana da hani oradan belliydi.
Tuzu biberi
Bahane.
Evet,
aslında olmuş o
Bahane yani bir ilişkinin bitmesi için zaten e, kimse yok duvarın rengini beğenmedim, yok.
bahane. Kavga çıkabilir.
Gözünün üstünde kaş var, kaşın altında kirpik var.
Tabii.
Hiç.
Bunlar bahane yani.
Eylül ayında nikah masasına oturdular. Nikah masasına oturduktan iki ya da üç hafta sonra ciddi bir kriz yaşadılar.
Ya zaten yani ne?
Evleri ayırdılar. Sosyal medyada birbirlerini takipten çıktılar. Biz de o şekilde evlilikteki krizden haberdar olmuştuk. Burcu'ya hemen mesaj atmıştık. O da demişti ki e işte boya badana nedeniyle bir tartışma yaşadık ama hani çok büyütülecek bir şey yok. Biz bu krizi atlatırız demişti. Dediği gibi de atlattı. Sabah bir mesaj attığımızda, sabah bir mesaj attığımızda ise E, artık bu konularla ilgili konuşmak istemediğini söyledi.
Belki de hiç atlatamadım.
Belli ki artık olay boşanmaya doğru gidiyor.
Eylül'de evlenmişsin, aylardan Aralık topu topu bir üç ay mı ne geçmiş işte.
Evet.
Ya,
Ve sen bir başkasıyla yazışmaların var. Eşinin midesini bulandıracak bir yazışma ki evler ayrılmış üç
o kadar yani.
Güven sarsılmış.
ay. Üç ay topu topu üç ay yani.
Ya işte Allah-u Teala herkese hayırlı evlilikler versin. Tabii kimse istemez. Bu evliliği yaparken üç ay sonra bitecek, iki gün sonra bitecek,
Tabii.
Tabii ki.
ilelebet sürmesi. Ama şu bir gerçek ki e, gerçek evlilikler, gerçek yaşantılar bizim annelerimiz, babalarımızda varmış.
Hı.
kırk yıllık, kırk beş yıllık, elli yıllık evlilikler.
elli yıllık bir ömür boyu evlilik.
Ve benim annem babam elli yıllık evliler. Allah çok şükür ayaktalar.
Çok şükür.
Koca bir çınar gibi de başımdalar her zaman. Üç kardeşimin de. Bu annem de, el, bütün annelerin de ellerinden öpüyorum.
Canım benim.
İzliyordur bizi Adana'dan.
Saygılı.
Yani e, onlar gibi yaşamak, onlar gibi uzun sürede saygıyla, sevgiyle. Ha, karı kocasıyla tartışma olmaz mı? Olur.
Olur.
Oluyordur. Senin de oluyordur herhalde.
Tuzu biber herkese. Biz bu konuda sizin e, T V sekizde biliyorsunuz canlı yayına bağlandık falan bir kriz yaşadık ettik.
Evet.
Eşime.
Evet.
Çok şükür bir şekilde bak şu an kızımız beş yaşına girdi.
Ne güzel.
Adel hatırlarsanız geldik iki aylıktı masanın üstünde.
Evet.
Şu an
Niye öyle bir kriz yaşadınız?
Evet.
Ne oldu da siz o noktalara geldiniz?
ya şimdi bu evlilik karı koca yani biz bir de Covid döneminde iki yıl artık yani aynı evin içindesin.
Aynı evin içinde.
Yedi gece sahne alan bir sanatçısın, bir özlem oluşuyordu, bir şey oluyorsun.
Tabii.
Yani sokağa çıkma yasağı var, her şeyden müzdaripsin, işi yok, erkeksin. Ve de ben çalışmayı çok seven bir adamım.
Evet öylesin.
Böyle elini çenenizi koyduğun evin içinde ister istemez insan e, tartışmalar olabiliyor.
Oturmaktan rahatsız oluyoruz.
Ama tabii bunun uç derece olmadığı derecede. O da bir kriz anıydı. Hilal'e bir elindeki telefon, bak bunun elindeki el bombası.
Evet.
Yani bu, bu Instagram bilmem ne, bu akıllı telefon el bombası, bunu kullanmak. Bir an sinirle burada yazdığın bir şeyi sen benim şahsi olarak bana WhatsApp'tan yazmıyorsun.
Hı. Evet.
Paylaştığın seni herkes görüyor.
Tabii. Tabii.
Onu üç saat sonra sen sinirle kal, zaten stick şak çekiliyor. Ben ne yapayım, insanlar bunu anlatamıyorsun.
Dakikasında çekiliyor.
O da bir sinirle onu paylaşmıştı. Sabah zaten sizin yayınınıza biz canlı olarak telefona bağlandık.
Evet.
Çok şükür o krizi atlattık. Allah bu teala bir daha göstermesin çünkü hele bir de evlat varsa arada Allah bu teala hiç şey yapmasın yani.
Tabii ki. Tabii ki.
Kıskanç mısınız peki?
E kıskancız ya.
Cep telefonlarınızı karıştırır mısınız birbirinizin?
Yok. Ben hayata karışmam ama Hilal karıştırır.
<laughs>
<laughs> Karıştırıyor mu?
<laughs>
Güzel, güzel karıştırıyor mu?
Ya benim bütün şifrelerimi o biliyor. Ben ben telefonu...
Her gün düzenli karıştırır mı peki?
Yok, her gün düzenli karıştırmıyor.
Şüphelendiğinde.
Yok, şüphelenmez durumu yok.
E ne ara bakıyor?
Ben Instagram'a bakıyor.
<laughs> Ne ara bakıyor?
Ben, ben sana güvenirim diyor. Kadınlara güvenmiyorum diyor.
Ha, o da numara.
Ben kadınlara güvenmiyorum diyor.
Sen belki
Instagram'da D M'lere falan bakıyor. Ben zaten
Ama demek ki sana karşı bir güvensizliği var.
güvensizlik değil. Bence beni çok seviyor, bana aşık.
Ha, o sebepten.
bir de tabii yaptığın meslek gereği sabaha kadar sahnelerdesin.
Tabii o sebep. Ama eskisi kadar değil biliyor musun? Şu an daha iyi.
Ha.
Çünkü o artık bir iş insanı oldu.
Etiler'de bir mağaza açması.
Ya da sen şöyle dedin, Hilal'e bir iş kurayım ki onunla <laughs> meşgul olsun, bana sarmasın.
Ben de rahat edeyim dedim, o da rahat etsin de bana sarmasın dedim.
Bana sarmasın.
Yok öyle alakası yok. Ama gerçekten bir evli karı koca dışında gerçekten bir bayanı sizlere mesela takdir ediyorum. Bir bayanla çalışması her zaman iyidir. Yani erkek olarak da çalışmak iyidir.
Tabii.
Kafanı dağıtıyorsun, bir meslekle uğraşıyorsun.
Tabii.
Tabii.
Çalışmak iyidir.
O mesleğin peşine koşturmaktan. Çünkü düşünsene, hayatta yaptığın hiçbir mücadele yok, iş yok. Evde elini çenenin altına koyuyorsun. İnsanların mutluluğundan mutsuz oluyorsun.
Şey, şeytan kafanda dönmeye başlıyor.
Tabii insanın mutluluğundan mutsuz oluyorsun. Eline bir klavye almışsın, yorumlar yapıyorsun, onu yapıyorsun, bunu yapıyorsun.
Köreliyor insan, köreliyor.
Ben mutsuzsam diyorsun, herkes mutsuz olsun. Ama bir meşguliyetin olduğu zaman, bir işin gücün olduğu zaman Allah'ım diyorsun, işime bereket ver, herkesin işine bereket ver deyip olayı böyle kapatabiliyorsun yani.
Tabii. Tabii.
Ve bayan da çalışması iyidir yani.
Kesinlikle. Sağlıklıdır diyorsun.
Sağlıklı.
İyiyiz. <laughs>